Yolsuzluktan tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun da içinde olduğu casusluk soruşturmasında yeni gelişmeler yaşandı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan Merdan Yanardağ'ın genel yayın yönetmeni olduğu Tele1 televizyonuna TMSF kayyum olarak atandı. Ekrem İmamoğlu da yarın ifade için Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirilecek.
Casusluk soruşturması genişliyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan Merdan Yanardağ'ın genel yayın yönetmeni olduğu Tele1 televizyonu TMSF'ye devredildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı TMSF'nin Tele1'e kayyum olarak atandığını duyurdu. Başsavcılıktan yapılan açıklamada casusluk soruşturmasında gözaltına alınan Merdan Yanardağ'ın Tele1 kanalının genel yayın yönetmeni olduğu hatırlatıldı. Söz ve eylemleriyle birçok kez suç işlediği belirlenen Yanardağ'ın bu suçlarda da Tele1 ekranlarını kullandığı belirtildi. Kanalın sahibi olan şirkete TMSF'nin kayyum olarak atanmasına karar verildi denildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü casusluk soruşturmasında yabancı ülkelere ajanlık yaptığı belirlenen Hüseyin Gün'e ait materyallerde gizli askeri bilgiler, yabancı pasaport fotoğrafları ve örgüt bağlantıları tespit edilmişti. Soruşturma kapsamında Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ hakkında da casusluk ve çıkar amaçlı suç örgütü suçlamalarıyla işlem başlatılmıştı. İmamoğlu'nun ifade için yarın saat 11'de tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirileceği öğrenildi. TMSF'nin kayyum olarak atandığı Tele1 kanalında yerli ve milli uçaklar tanıtıldı. Teknofest'ten görüntülere yer verildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.